Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, depremden etkilenen 11 ilde kullanılmaz hale gelen 9799 dersliğe karşılık şu ana kadar 13.321 dersliğin eğitime alındığını belirtti. Planlanan yatırımlar tamamlandığında 11 ilde 1553 okulda toplam 23.860 dersliğin yapımının bitmiş olacağını ifade etti.
Bütün illerimizde 11 ilin tamamında 6 Şubat'tan önceki derslik sayısının minimum %15 daha fazlasına erişmiş olacağız. Osmaniye'de bu illerimizden bir tanesi. Biten derslikler ve tamamlananlarla beraber Eylül ayı itibariyle 2026 Eylül ayı itibariyle Osmaniye'de de %15, 6 Şubat öncesindeki %15 rakamına erişmiş olacağız. Bu da eğitim öğretim altyapısı açısından ciddi bir rahatlama sağlayacak. Bunu tabii biz sadece Milli Eğitim Bakanı olarak biz yapmıyoruz. Bu sürecin içerisinde belediyemizin bize katkısı var, valiliğimizin yönlendirdiği hayırseverlerin katkıları var.
Bakan Tekin yapılan yatırımların anlam kazanmasında öğretmenlerin belirleyici rol oynadığını belirterek tüm öğretmenlere teşekkür etti.
Ben herkese teşekkür ediyorum. Bir de son olarak öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Tüm bu yatırımları yapıyoruz ama bunları hayata geçirecek olan, bunları anlamlı hale getirecek olan öğretmen arkadaşlarımız. Onlara da tekrar.